<laughs> Ne haber dostum?
Şoker, ne kadar harika olmuşsun.
Ee, bu çok büyük bir konser. İnan bana artık tüm dünya benim etkim altına girecek.
İnanırım. Yeni bestelerin nasıl?
Aslında aramızda kalsın ama beste falan yok. Ama elimde çok önemli bir güç var.
Çok merak ettim. Neymiş? Biz dostuz öyle değil mi?
<laughs> Tabii ki dostuz. Bak.
Aa, vay, sihirli nota kitabı mı?
Sihirli nota kitabı. Ne o? Sizin dizi yayından kalkmış.
Evet, reytingler yüzünden.
Ha. Kendini derslerine mi verdi yoksa?
Yok canım, ne dersin? Bizimkileri kandırmak için bunlar. Ben de senin izindeyim dostum. Şöhret peşindeyim yani. Bizim reklam işi ne oldu?
Hiç merak etme. Her şey tamam gibi.
Dostum benim.
<laughs>
Volkan ne yapıyor çok merak ettim. Bir an önce gelse bari.
Aa, <laughs> burada canlı müzik de mi varmış?
Bilmem.
Var tabii. Hem de en alasından.
Hı, hadi ya.
Simge, Emre'nin diziyi bırakmasına çok sevindim gerçekten.
Evet, küçük bir aradan sonra yine beraberiz.
Aa!
Hadi başlıyoruz.
Volkan?
İşte sürpriz.
Vo- Volkan mı? Ah, Volkan.
Güllerim soldu kaldırımlarda, gonca yüklü dallarıma ayaz vurdu. Demlerim oldu son akşamlarda, bir nefeslik duraklarda çiçek açtım. Bir tek sana güvenmiştim. Öncem yoktu, sonram yoktu.
Geldi mi acaba?
Ya Emre'nin işaretini bekleyelim. Sonra kitapla birlikte kaybolursa yanarız vallahi.
Ben gidip şu tavamı getireyim mi?
Ay ilahi Makbuş.
Bir ses mi geldi?
Hayır.
Şşt, şşt.
Bunlar beni çok bunaltıyorlar Şoker ya. Baksana Nana da modelliği falan bıraktı. Ben seninle takılmak istiyorum. Sen çok akıllısın. Hem de çok meşhursun. Biliyor musun Güley'in arkadaşları sana tapmış. Ne yakışıklı çocuk dediler senin için.
Evet. Kızlar beni çok beğeniyor doğrusu.
Umarım ben de büyüyünce senin gibi yakışıklı olurum.
Beni şımartıyorsun Emreciğim.
Ama gerçek bu. Şey Şoker, şu sihirli nota kitabına bakabilir miyim? Daha önce hiç sihirli kitap görmedim de.
Şey, eh, bilemiyorum. Gitmem gerek. E, konserim başlamak üzere.
Yoksa bana güvenmiyor musun?
E, yok canım, e, ondan değil de.
Dost olduğumuzu sanmıştım.
E, tabii ki öyleyiz. E, e, tamam, tamam. Al bakalım. Nasıl ama?
Dahice.
Heh, evet, öyle.
Al Kulina al.
Kulina, Nana.
Aferin Emre.
Aferin Emre.
Ver onu bana.
Gel de al.
Seni bacaksız seni. Bana oyun oynadın ha? Tam bir oyuncuymuşsun sen. Boşuna peşinden koşmamışlar senin.
Şoker sen çok ama çok oldun. Al bakalım.
Al sana.
Ah, ah, ah. Demek müzik için yanıp tutuşuyorsun ha. Al bakalım.
Ne oldu, her şey tamam mı?
Tabii ki.
Babam seni arıyor Nana.
Efendim? Adresi verirseniz gelirim. Tamam. Tamam geliyorum. Hakan beni çağırıyor.
Ee, ne yapacaksın?
Gittim bile.
Aa, dünden hazır ayol.
Ah gençlik işte gençlik Makbuş. Ee Emre, biraz gitar çalmaya ne dersin?
Harika olur.
Hadi.
Aa.
Hadi.
Dandini dandini dastana, danalar mı girdi yine bostana?
Acaba buradaki oyuncaklar hala şarkılarıma hayranlar mı?
Eh, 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 ne oluyor burada? Eh.
Arkadaşlar, yeni bestemi dinlemek ister misiniz?
Ya, hayır hayır hayır. Ama e, yok yok. Eh, ya Şoker, şöhret böyle bir şey işte. Herkes ne kadar acımasız öyle değil mi?
Gorfo! Gorfo!
Eh.
Hiç kimse benim arkadaşım değil mi bu oyuncaklar ülkesinde?
Özer Bey, biz aslında size sunduğumuz projeyi biraz daha geliştirdik.
Bu dosyayı incelemeden önce tesisi hep beraber yerinde bir görelim isterseniz.
Aslında görsek çok iyi olur tabii. Gerçi ben iki sene önce gitmiştim ama tabii bu göze bakmamıştım hiç.
Bakın ne diyeceğim. Nasılsa okullar da tatil. Tesisimizdeki otele hepinize ailecek davet ediyorum. Hem sizin için tatil olur, hem orada gerekli incelemeleri yapabilirsiniz. Fotoğrafları falan çekersiniz. Böylece dosyamız daha sağlıklı olur.
Ay gerçekten çok güzel bir düşünce.
O halde hemen rezervasyonunuzu yaptırın. Ben bu akşamdan gidiyorum. Orada olacağım. Otel müdürüyle şimdi görüşürüm.
Her şey için çok teşekkürler Özer Bey.
Gerçekten çok incesiniz. Keyifli bir iş olacağa benziyor.
Kesinlikle. Ben de bu işten çok umutluyum.
Ben sizi yolcu edeyim.
Rica ederim, zahmet etmeyin.
İyi yolculuklar.
Çok teşekkürler.
Hoşçakalın.
İyi günler.
Ay tatile gidiyoruz ya, inanamıyorum. <laughs> Ay.
Ben de geliyorum, öyle değil mi? Gelmiyor muyum?
Bak burası kesişim kümesi, görüyor musun? Şu taralı alan, burada ortak olan sayı ne?
İki.
Evet, gördün mü? Bak ne kadar kolaymış.
Uf. Yağmurlar sinemaya gitti. Ben burada ders çalışıyorum. Uf, ne kadar sıkıcı.
Matematikten durumunu biliyorsun. Tatil boyunca çalışacağız diye babana söz verdin. Yoksa ben de tatilde sana ders çalıştırmaya meraklı değilim.
Uf, sanki iyilik için yapıyorsun da.
Ne yapayım, baban İsviçre'deki Lady İlkokulu'na gitmem için gerekli yardımı yapacağını söyleyince altında kalmayayım dedim. Hadi kümeler konusu bitti. Şimdi test çözelim bakalım.
Uf, çok sıkıldım. Biraz ara versek olmaz mı?
Olmaz. Ben ne zaman istersem o zaman ara verilecek.
Gıcık ne olacak?
Hadi sızlanmayı bırak da önüne bak.
Of.
Oflama oflama, önüne bak.
Ay ne güzel filmdi, öyle değil mi? Bence de mutlu sonlara bayılırım.
Ne saçma filmdi. Asıl aksiyon filmine gitmeliydik.
Hı hı. Saçma sapan bir kız filmiydi.
Dikkat etsene Yağmur.
Çok özür dilerim. Bir anda önüme çıktın, seni göremedim. İyi misin?
Aynı filmdeki çocuğa benziyordu. Ne kadar yakışıklıydı, öyle değil mi? Hadi hadi.
Hepimiz için harika bir tatil olacak bu.
Ay düşünsenize, karda yapılan romantik yürüyüşler. Şömine başında içilen sıcak şaraplar.
Ya ne demezsin. Benim orada çok işim olacak. Böyle şeylere vakit bulacağımı hiç sanmıyorum. Bütün tesisin eskizlerini çıkarmam lazım.
İyi ya, sen işine bak.
Yanımıza bir misafir getirebiliriz öyle değil mi?
Misafir mi? E tabii getirebilirsin herhalde.
Ne misafiri?
Tanrı misafiri.
Ay hemen alışverişe çıkmam lazım benim. Salopet, kar gözlüğü, polar mont, kar başlığına ihtiyacım var. Aa, bir de hepimize termal atletler almam lazım. Sonra akşam yemekleri için doğru düzgün giyecek hiçbir şeyim yok.
O kadar abartma. Sadece bir iki gün kalacağız.
Olsun. İki günde olsa şık ve eksiksiz olmalıyım. <laughs>
Tabii tabii yürü yürü hemen alışverişe çıkalım.
Hadi görüşürüz Hakan'cığım.
Görüşürüz.
Bir dakika. Kimi getireceksin sen?
Aa sana ne be deli mi ne?
Görüyor musun şunun yaptığını?
Gerçekten sana ne ya? Hem kızdan kurtulmak istiyorsun hem de kaşınıyorsun.
Ay Makbuş ve Nana olmadan Hakan'la baş başa geçireceğimiz bu üç dört gün ikimize de çok iyi gelecek vallahi Merve.
Ay bence harika bir tatil olacak bu.
Sen kimi getireceksin bakayım?
Ay şimdi bağıracağım ya sana ne?
Hayır bilelim de.
Ay ben sana hesap vermek zorunda değilim. Canım kiminle isterse onunla gelirim.
Şimdi böyle mi oldu?
Evet böyle oldu. Kızılcıklarda seleleri de oldu. Ay çok kafiyeli oldu.
Ay hadi Merve, Hakan'a da soracağım daha bir şeye ihtiyacı var mı? Hadi, hadi.
Şöhret böyle bir şey işte. Bugün varsın, yarın yoksun. Tatlı bir rüyaydı, bitti işte. Evet. Gelelim şimdi Kulina'nın başına nasıl bir çorap öreceğimize. Bununla ne yapacağım şimdi? Of saçmaladım galiba.
Ha? <laughs> Hmm.
Koyalım. <laughs> Bakalım bu durumdan kurtulabilecek misin Kulinacık?
Kulina'ya Şoker'i şikayet etmeliyim. Belki o böylece dünyada bir çizgi film işine girmeme yardım eder. Nasıl olsa bu Şoker'den hayır yok bana. Hmm.
Simgeciğim, zaten benim kayak yapmaya falan vaktim olacağını zannetmiyorum. O yüzden bana bir şey almana gerek yok. Size iyi alışverişler. Ben de evi arayayım, bizimkiler hazırlık yapsınlar.
Ne yani, onlar da mı gelecek?
Evet, bir sakıncası var mı?
E, Şey, yok da sadece çocukları götüreceğimizi sanmıştım. Yani hem onların ne işi var? Makbuş zaten yaşlı, üşütüverir oralarda. Nana desen ne anlar kayaktan. Maazallah kırıverir bir taraflarını.
Öyle ayrı gayrı olmaz, hep beraber gideceğiz.
Ay, kuyruğumuz gibi onlarsız hiçbir yere gidemiyoruz ya.
Ay hadi Simge ya, ne olur hadi.
Şu işe bak ya. Kesin beni delirtmek için böyle yapıyor.
Ya boş ver, takma kafana artık.
Haklısın. Ne hali varsa görsün.
Hah şöyle rahatla azıcık.
İşlerimizi bitirir, bir güzel kayak yaparız.
Sen ne zamandan beri kayak yapıyorsun?
Üniversite yıllarında Türkiye şampiyonasında derecelerim bile var.
Hadi ya. Sen üniversite İzmir'de okumadın mı? Orada nerede buldun karı?
Vardı abi. Bizim zamanımızda kar vardı İzmir'de.
İzmir'de. Kar.
Demek öyle. Çok teşekkür ederim Gorfo. Birazdan çok eğleneceğiz.
Ama bana çizgi filmde oynamam için yardım edeceksin, öyle değil mi Kulina?
Tanıdığım bir yapımcı var.
Teşekkür ederim Kulina.
Kulina! Yüce Kulina!
Bak şimdi seyret, çok eğleneceğiz. Ha?
Tattararam, tatatara tattarararararararam. Yüce Kulina, sizin için mavi ve kırmızı ormanın nadide otlarından toplayarak nefis bir karışım hazırladım.
Ay çok şekersin Şoker. Ne işe yarıyor bu iksir?
Gençlik ve güzellik iksiri bu.
Öyle mi? Ay tam benlikmiş.
Buyurun için. Bakın gözlerinize inanamayacaksınız.
Şoker çok düşüncelisin. Ama benim ne gençliğe ne güzelliğe ihtiyacım var. Yeterince genç ve güzelim. Ama o kadar uğraştın, boşa gitmesin bari.
Değil mi ama?
Hadi onu sen iç Şoker.
Ben mi?
Evet. Bak çok solgun ve de yorgun görünüyorsun.
Yok canım, gayet iyiyim.
Israr ediyorum, iç Şoker.
Ama Kulina yapma. Ne olur yapma. Olamaz.
İşte bu kadar. Çok güzel oldun Şoker.
Ah, hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk.
Gelin bakalım içeri.
Hoş bulduk.
Gamze, akşamüstü seni alırım ben, tamam mı?
Tamam.
Üzmediler seni değil mi evladım?
Ya ne demezsin. Hoşça kalın.
Güle güle yavrum.
Hadi gel.
Hoş geldin Gamze.
Teşekkür ederim.
Çocuklar, babanız aradı. Kartalkaya tatile gidiyormuşuz.
Ya,
yaşasın!
Orada da ders çalışmaya devam edeceğiz Emre'ciğim.
Kızım bela mısın sen ya?
Evet.
Ee, film nasıldı?
Ay çok romantikti.
E çocuklar acıkmadınız mı?
Pizza söyleyelim. Pizza, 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 pizza.
Aa, canım.
pizza.
Aman Ne anlıyorsunuz şu pizzadan canım?
Pizza isteriz değil mi? Pizza, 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 pizza.
Tamam, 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 tamam.
Yaşa bak.
Ay.
Ya Kulina ya, ne olur beni eski halime getir. Lütfen. <laughs> Teşekkürler Kulina. Beni yanlış anladın. Gerçekten kötü bir niyetim yoktu.
Sen git de bu yalanlarına başkasını kandır artık. Evet söyle bakayım sana nasıl bir ceza vereyim?
O da benim gibi çizgi film kahramanı olsun.
Yok yok Kulina, onu ayağının altına paspas yap.
Paspas değil de yastık olsun bari.
Rahat rahat.
Ay canım acıyor. Ah, ah. Kuluşlarıma doğru gel bari. Ay ay oh oh biraz öbür tarafa. Ah, çok canım acıdı ya. Aa.
Kulina, bence onu bir topa çevirmelisin. Çok eğlenceli olur.
Evet, evet, çok güzel, çok güzel. İşte bu kadar.
Ay, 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 Hop, ay, ay dikkat edin düşeceğim.
E, hadi bize de at, bize de at.
Ah, ama yapmayın be.
E, bana da atsanıza.
Ah. Ben, ben bunları sana sorarım Piero.
Ya.
Ay, Kulina, çok ayıp oluyor. Ah, kafa. Ay, ay, yapma. Kulina, ah, ah, hop, hop. Ah. Ah.
Ay.
Ah, ah. Bir dakika izin ver Kulina.
Söyle bakalım.
Biliyorum. Artık sizin için dayanılmaz bir oyuncak haline geldim.
Ha.
Tamam. Gidiyorum buralardan.
Çok duyduk bu sözleri Şoker.
Yo yo. Uzun zamandır düşündüğüm bir şeydi bu zaten. Mavi ormanda inzivaya çekileceğim. Siz de burada rahat edersiniz artık.
Peki hadi bakalım.
Ama e, yani ben... Aa, gidiyor gerçekten Kulina. Baksana.
Nereye gidecek ayol? O bizi kandırıyor. Kaç gün dayanır o yalnız yaşamaya?
He.
Yaptıklarım için beni affedin. Elveda.
E, gitme Şoker.
Beni de götür.
Baksana Kulina gitti işte.
Lütfen gitme.
Hadi canım, öyle şey olur mu? Birkaç gün sonra tıpış tıpış geri döner, görürsünüz.
Ama ben ne yapacağım?
Ay ne kadar şanslısınız. Biz tatilde hiçbir yere gidemiyoruz. Aman babamla İsviçre'de gittiğimiz kayak merkezinden sonra burası çok sıradan gelecek bana.
İyi ya, sen de gelme o zaman.
Hiç olmazsa biraz kafamızı dinleriz yani.
Yani ben hatırlatmasam bu Makbuş'un hali ne olacak bilmiyorum. Ay tansiyon ilacını içmeyi her seferinde unutuyor. Sonra da hasta oluyor. Makbuş hadi bırak onu, iç şunu.
Aman kızım sen de unutmuyorsun şu mereti bir türlü.
Sana kalsa hiç içmeyeceksin. Doktor bunu düzenli kullanmanı söylemedi mi sana?
Ne yapayım kızım, serseme çeviriyor bu ilaç beni. Koy kızım şuraya, ikide bir yukarıdan alması zor oluyor. Gözümün önünde dursun bari.
Aa, pizzacı geldi herhalde.
Yaşasın geldi.